Eğer eşin seni aldattıysa bunu sadece bir ihanetten ibaret sanma. Önce zihinde bir düşünce olur. Sonra kalpte bir sızı ve en sonunda ruhsal bir yıkım. Sen bir eşine değil bir emaneti kaybettin. Çünkü evlilik sadece iki bedenin birleşmesi değildir. İki ruhun, iki enerji alanının bir araya gelmesidir. Sen eşinin sadece kalbini, bedenini değil, doğasını, geçmişini, geleceğini ve alanını da aldın. Ve bir kişi aldatıldığında sadece güveni değil, iki ruhun arasına kurulan enerji köprüsünü de parçalar. Eşinin kalbine değen bir başka el sadece onun değil senin de ruhunu kanatır. Ve bunun yükünü bazen yıllar boyunca fark etmeden taşırsın. Ama her şey burada bitmez çünkü Allah merhamet sahibidir. Ve her ihanetin arkasından eğer samimi bir tövbe, gerçek bir fark ediş gelirse alan yeniden temizlenir. Gerçek temizlik ilimle ve tövbe istiğfarla olur. O yüzden biz bu yolda kadim ilimlerde enerji temizliği yapmayı öğretiyoruz. Çünkü kırılan her bağ ruh düzeyinde onarılmadıkça sadece yara kabuk tutar. Şunu bilmen gerekiyor ki eşin eğer bir başkasıyla birlikte olduysa ondan aldığın enerjiyi sana taşıyor demektir. Senin bu enerjilerden kendi alanını tamamen arındırman gerekir. Çünkü karşında aldatan ve aldatılan insanların enerjisi bulunur. O yüzden sen bu enerjiyi temizlemedikçe aldatma ve aldatılma enerjisini alanında tutarsın ve sürekli aldatılabilirsin.